Arkadaşlar ben Ahmet, bugün sizlerle beraber e, vlog çekiyoruz arkadaşlar. Daha çok gelmesi istiyorsanız beğenebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şu şekil.
Şu şekilde A'da gözüktüğü gibi.
Arkadaşlar merhaba. Şurada şöyle bunların adı pancar mı neydi? Onlardan var. Yalnız çakma Kinetix, iki Kinetix. <laughs>
Arabada bir gelin bir bastı müzik dinleyelim ya.
Aynen aynen.
Gelin de bastı müzik dinleyelim ya.
Şöyle etrafı göstereyim. Yozgat Kızılyar'dayız arkadaşlar.
Videoyu keserim burada Ahmet Bey. Ben anahtarı nereye sokmuşum lan Ahmet?
Bilmem.
Videoyu durdur oğlum.
Abi bende olabilir, bir dakika.
Aynen sana verdim herhalde.
Al.
Ya kardeş, binebilir misin? Öne binemezsin.
Niye?
Nasıl bineceksin?
Oğlum açılıyor.
Bin bir. Peki başlatma bir bastırıcı müziği ayarlayayım. Siz siz onun bastırmaklarla köye gelmeyin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bas müzik dinleyeceğiz arabada. Arabamız da şekil yani.
Opel Corsa yani iki bin on üç model yani.
Ayık ol.
Ayıko.
<laughs>
Ayık'ın bir de ayık yazarken e, K ile değil Q ile yazıyorsunuz, Ayıko. Efsanedir. Keselim Ahmet Bey. Tamam. Eğer bugün içinde açılırsa Read C D olduğu için açmıyor kolay kolay yani.
Şöyle göstereyim.
Tamam çek. Hmm. Bas müzik olduğu için çok vuruyor.
Kulaklık takanlar.
Felç.
<laughs> Aynen.
Peki düzgün bir şarkı bulalım. Bir dakika. Efsane bir şarkı bulacağım.
Մենակ եմ աշխարհում առանց քեզ, տենչում է իմ սիրտը միայն քեզ։ Լուռ տանջվում է հոգիս, արի տես, արի տես, արի տես։ Մենակ եմ աշխարհում առանց քեզ, տենչում է իմ սիրտը միայն քեզ։ Լուռ տանջվում է հոգիս, արի։
Başka bir şarkı açalım belki.
Furkan Sosyal.
Ne?
Furkan Sosyal.
Furkan Sosyal. Hemen açalım. Buralarda hiç. Furkan Sosyal Babylon açıklarda. Gel. Cansız mesaj gel.
Kapat.
Evet arkadaşlar. Daha çok böyle vlog tarzı videoların gelmesi istiyorsanız beğenebilirsiniz.
Şöyle güzel bir şarkı bulalım.
Şimdi yalnızlığıma ağlıyorum. Yarın haberi yok, içim yanıyor. Dert üstüne dert ekliyorum. Kimse bilmez ciğerim yanıyor. Şimdi yalnızlığıma ağlıyorum.
Bulamıyorum.
Yarın haberi yok, içim yanıyor.
Şarkı bilmiyoruz ki sen.
Dert üstüne.
Ne?
Efsane bir şarkı arkadaşlar. Şu an araba titriyor. Bak para getir. Para nerede ya? Allah! Düştü lan.
Dur güzel bir şey açayım. Anasını sikeyim. Lan göt veren. Kapat. Kapat şunu da sikeceğim şimdi onu da bunu da ya. Kapat ya.
Para arkadaşlar araya düştü.
Ne düştü lan? Para yok lan. Kapat onu sikeceğim şimdi videosunda seni. Kapat lan yara kafanı seni. Açarım Azar.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.